Başladı. Merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Biliyorsunuz bu hafta okul tatil ödevlerimi yapacağım. İlk önce matematik yapalım. 5 4 toplam 9 eder. 8 9 daha 17, 17 eksi eder 1. 4 3 daha 7 eder 1 8. 8 10 8 3 daha 11. 11 1 eder 1. 7 8 7 1 daha 8 eder 1 9. 5 4 daha 9 eder.
Ses açık mı tabletin?
Hı. Sesini açsana. Tümden kapansa sonra tablet.
Tamam.
Açtın mı sesi? Ses açık mı?
Evet.
6 1 daha 7.
Ses nereden geliyor?
Tablet şimdi boş ver. 6 1 daha 7 eder. 9 7 daha 16. 16 6'sı eder 1. 2 2 daha 4 eder 1 5. 6 1 daha 7. 1 0 daha 1.
2 bir daha kaç?
5 1 daha 6. 8 6 daha 14. 14'ün 4 daha 1. 3 1 daha 3 1 daha 3 daha 1 4. 6 3 daha 9. Kaçıncı dakikadayız?
1.
Boş ver. 9 0 daha 9 eder. 5 2 daha 7. 6 5 daha 11 eder. Ve 9 1 daha 10. 10 0 daha 1. 8 9 17. Daha 1 18. Ve 18. 18 eder. 9 5 daha 14. Ve saydık bu işleme. 1 1 daha 2. 6 6 da 12. 12 eksi daha 1. 8 4 daha 12. Daha 1 13. 6 1 daha 7. Dur bekle. 7 0 4 daha 4. 4 9 2 daha 11. 2 1 daha 3 eder. 2 1 daha 3.
0 1 daha 1 eder. 5 1 daha 6 eder. Tamamdır. 9 6 daha 11. Eder 1. 6 3 daha 9. Eder 1 10. 10 eder 1. 4 2 daha 6 eder 1 7. 2 0 daha 2. 7 3 daha 10. 10'un 10'u eder 1. 9 5 daha 14 eder 1 15. 5 3 daha 8. 0 2 daha 2. 6 2 daha 8. Kaçıncı dakika?
3.
6 2 daha 8 eder arkadaşlar. 7 5 daha 12. 12 80 daha 1. 6 3 daha 9 eder 1 10. 7 6 daha 13 eder. 13 3 eder 1. 3 3 daha 6 eder 1 7. 8 6 daha 14. 3. 8 3 daha 11. 11 1 daha 1. 5 2 daha 7 daha 1 8. 5 2 daha 5. 4 4 daha 8 eder. 7 5 daha 12 eder. 12 eksi daha 1. Ve 6 7 13 eder 1 14. 2 2 daha 4 eder. 9 3 12 eder. Eder 1. 8 4 12 eder 1 13. 3 2 daha 5 eder. 6 0 daha 6 eder. 5 2 daha 7 eder. Ve 2 0 daha 2 eder. 9 3 12 eder. Eder 1. 6 5 11 eder 1 13. Ve 5 1 6 eder. 8 4 12 eder. Ve eder 1. 8 3 11 eder 1 12. 5 0 daha 5 eder. 7 4 11 eder 1. 8 2 daha 10 eder 1 11. 8 4 12 eder. Eder 1. 0 6 daha 6 eder 1 7. 6 1 daha 7. 4 3 daha 7 eder. 6 1 daha 7 eder. 8 1 daha 9 eder. 8 3 de 11 eder. Eder 1. 8 7 de 15 eder 1 16. 9 5 de 14.
9 6 da 15. Eda 1. 6 4 da 10. Eda 1 11. Eda 1 11. 8 8 6 da 14. 9 7 daha 6 eder. 16 eder. 6 6 eder 1. 6 4 da 10 eder 1. Ve 8 3 de 11. 7 1 daha 8 eder. 0 1 daha 1 eder. 2 2 daha 4 eder. Kaç dakika oldu?
6.
Ve 8 0 daha 8 eder. 5 3 daha 8 eder. 3 2 daha 5 eder arkadaşlar. 7 2 daha 9 eder. 8 5 13 eder 1. 3 1 daha 4 eder 1 5. 5 1 daha 6 eder arkadaşlar. 8
Biraz daha yüksek sesle.
5 1 daha 6 eder arkadaşlar. 8 4 12 12 x daha 1. 7 4 daha 11 daha 1 12. 0 0 daha 0 eder. 3 2 daha 5 eder. 2 1 daha 3 eder. Ve 6 1 daha 7 eder. 9 7 daha 16 eder 1. 5 1 daha 6 eder 1. Eder 1 7. 3 0 daha 3 eder. 8 2 daha 10 eder, eder 1. 7 5 daha 12 eder, eder 1 3 13 eder. 0 7 daha 7 eder. 5 5 daha 10 eder. Eder 1. 3 2 daha 5 eder 1 6 eder. 3 1 daha 4 eder. 8 9 daha 17 eder, eder 1. 8 3 daha 11 eder, eder 1 12. 2 0 da 2 eder. 6 0 da 6 eder. 4 2 da 6 eder. Ve 9 5 14 eder. Eder 1.
Çoğu işim bitecek zaten.
9 8 daha 17 eder 1.
Çoğu zaten işim bitiyor zaten.
18. 7 2 daha 9. 9 5 14 eder. Eder 1.
Çoğu işim bitiyor zaten.
4 2 daha 6 eder 1. 7. 4 4 daha 8.
Hayır,
9 4 daha 13 eder. Eder 1. 7 0 daha 7. Eder 1 8. 7 5 12.
Ve 2 1 daha 3 eder. 3. 5 0 daha 5 eder. 6 4 daha 10 eder. Ve 3 1 daha 4 eder. Ve 5 0 daha 5 eder. 6 4 daha 10 eder. Arkadaşlar. 3 1 daha 4 eder. 8 3 daha 1 eder. 11 eder. E daha 1. 7 4 daha 11, E daha 1 12. 7 3 daha 12, 7 3 daha 10 eder. E daha 1. 3 1 daha 4 eder.
Daha yüksek sesle.
<clears throat> 3 1 daha 4 eder. E daha 1 5. 9 3 daha 12. 7 6 daha 13 eder arkadaşlar. 13. E daha 1. 9 2 daha 11. E daha 1 12. 5 3 daha 8. Ve sona geldik. 6 3 daha 9 eder. 9.
2500.
6 1 daha 7 eder. 6 2 daha 8 eder. Sona geldik. 1 2 3 4 5 kaldı arkadaşlar. 8 1 daha 9 eder. 8 4 daha 12. E daha 1. 7 2 7 2 daha 9. E daha 1 10 arkadaşlar. 9 7 daha 16 eder. E daha 1. 4 0 daha 4. E daha 1 5. 4 1 daha 5. 9 7 daha 16 eder. E daha 1. 8 6 daha 14. E daha 1 10 15. 4 3 daha 7. 6 2 daha 8 eder arkadaşlar. 8. 6 2 daha yine 8 eder. 2 1 daha 3 eder. Arkadaşlar dur, kapatma. Kapattın mı?
Yok.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.
İyi günler.